İmam-ı Rabbani Kaddesallahu Sirrehu Samedani buyuruyor ki, İslam'ın izzet ve şerefi küfrün zilleti diyor. Zilletini gerektirir diyor. İslam ve Müslüman aziz ise, aziz ise küfür diyor, zelildir diyor. Zillet sahibidir diyor. Müslümanın zilleti, Müslümanın dahi yere düşmüştü, kafirin izzeti diyor. Galibiyeti demektir diyor. El-hakku ya'lu ve la yu'la aleyhi. Hak her zaman üstü olur diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hakka hiçbir kimse galebe çalamaz diyor. Bizim ecdadımız rahmetullahi aleyhi, aleyhim rahmeten vasiyaten adam, adam sabah ezanından önce mehter marşıyla kalkardı yatağından. Tam imsak vakti İstanbul'un yedi tepesi vardı. Yedi tepesinde de mehter çalardı. Adam yatağından fırlarken füze gibi fırlıyordu. Ezan-ı Muhammed'i yarım saat sonra okunuyordu. Adam sanki yani sabah güneş doğarken mağarasından çıkan bir aslan düşünün. Aslan nasıl çıkıyor böyle? Orman inliyor, dede kalkarken iman ve İslam hırs ve heyecanıyla, ekosuyla yatağından kalkıyor. Ve ezan-ı Muhammed'i yarım saat sonra. Önce artar cihatla şanımız, Fahri Resul Sultanımız, şer'i bize ihsanı hak, uğrunda aksın kanımız. Türk oğluyuz, Türk oğluyuz, ünvanlı namlı şanlıyız. Allah diyor, cenk ederiz, var nusrete imanımız. Ulan gelsin Amerika'nın, bir tanesi de yetmiş tanesi gelsin. Silahım olsun eyvallah, tamam iyi olur ama olmadı. Arkamdan bu çalsın, ben yine ehli küfrün işini bitiririm. Bitiririm, bitiririm. Yalnız bir eksikliğimiz var. Bir eksikliğimiz var. O da biz Mevla'yı, Allah Celle Celaluhu'yu gereği gibi tanıyamadık biz. Tanıyamadık biz. Tanıyamadık biz. Bir Allah'tan bahsediyoruz ama buzlu cam arkasından adam seyretmek gibi Mevla'yı seyrediyoruz. Öyle değil arkadaş. Öyle değil. Şu an beni görüyorsun ve benim varlığıma ne kadar inanıyorsan ben seni görüyorum. Senin varlığına ne kadar inanıyorsan işte o limitte yakini, güneşi görüyorsun, varlığını anlıyorsun, kalite ve kantitesinde Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bir iman. Aha bu olsun da ondan sonra ne olur? Dünyanın alayı gelsin. Tarih bunu şahittir. İbrahim Aleyhisselam'ın ne kadar ordusu vardı? Musa Aleyhisselam'ın ne kadar ordusu vardı? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ne kadar ordusu vardı? Azız bizi ezerler. Korkma! Korkma!
Yapma! Ebrehe, Ebrehe o dört tonluk, beş tonluk fillerle geliyordu Kabe-i Muazzama'yı yıkmaya. Ama Allah-u Teala koca filleri cılız, sığırcık kuşları kadar küçük kuşlarla ne yaptı, helak etti. Ne haber? O Allah şu an bizden sadakat bekliyor. Gene ebabili kullanacak Allah Celle Celaluhu. Yapar Allah. Biz bu davanın üstesinden gelemeyiz biz. Biz bu davayı yani ayağa kaldıracak insan değiliz, aciziz biz. Biz ortada gözükeceğiz, Mevla bu işi bitirecek. Bedir Savaşı'ndan sonra Peygamber Efendimiz Hazreti Ali Kerramallahu Vecce ile sohbet ediyor. Hazreti Ali Kerramallahu Vecce diyor ki, Ya Resulullah diyor, on yedi kılıç darbesi aldım diyor. on yedi keresinde de yere düştüm ve kalktım ya Resulallah, elhamdülillah diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, Ali, evet dedi, on yedi kılıç darbesi aldın, on yedi kere yere, yere düştün ama sen kalkmadın dedi. Cebrail Aleyhisselam seni ayağa kaldırdı. Tamam mı? Bütün hadise bundan ibarettir. Ben formasyonumu tamamlayayım Allah'ın izniyle. Ben tevekkülümü yapayım. Bak sen Allah Celle Celaluhu ne yapacak?